Öncelikle sizinle bu sohbet ettiğim için gerçekten mutluyum. Daha önceki senelerde özellikle 2009 yılına kadar inişli çıkışlı bir grafiğimiz vardı. Asansör takım diyebilirim. Yani Division A'ya çıkıyorduk, yani A grubuna çıkıyorduk. Bir sene sonra tekrar düşüyorduk. Ama ta ki 2009'a kadar, 2009'da bir devrim yaptık yani. Bütün Türkiye olarak tekerlek sandalye basketbol adına. 2011 yılında sadece yanlış hatırlamıyorsam İsrail'de Avrupa Şampiyonası'nda bir kürsüye çıkamadık. Ama ilk defa olimpiyata gitme hakkı kazanmıştık 2012'ye. Kotayı almıştık. Yani 2009 milat diyebilirim bizim tekerlek sandalye basketbol olarak. Gerçekten de arkada çok fazla emek var. İnanılmaz derecede emek var. Yani bu bakanlık, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü, işte federasyonumuz ciddi anlamda emek var. Bize karşı destek söz konusu. Gerçekten iyi bir destek söz konusu. Bize çok güveniyorlar. Biz sporcular olarak inanılmaz liglerin olmadığı dönemlerde inanılmaz emek sarf ediyoruz gerçekten de. Çünkü bu pandemi dönemine kadar ben 16 yıl, 17 yıl falan her an yanlış hatırlamıyorsam hiç tatil yapmadım. Yani sürekli lig bitiyordu, milli takım, milli takım bitiyor, lig başlıyor. İnanılmaz derecede dediğim gibi büyük bir emek var, çalışma var. Zaten çalışma olmasa bu kadar başarı zaten geleceğini zannetmiyorum. Biz elimizden geldiği kadar emek veriyoruz. Yani başarılı olabilmek için, milli takımı bu bayrağı en iyi yerlere taşıyabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yani bunda gönlümüzle, ruhumuzla, her şeyimiz rahat bir şekilde yani hakkını verdiğimize inanıyorum. Tekerlek sandalye basketbol ya da diğer basketbol diye ben çok şey yapmıyorum açıkçası. Sonuçta biz spor yapıyoruz. Bu ülkeyi de en iyi şekilde temsil ettiğimize inanıyorum. Çok fazla çalışmak var arka planda.
Yine onun öncesinde çok fazla kamp yaptık. Yani kamp ortamlarında az çok biliyorsunuzdur. Başarılı olabilmek için bazı şeyleri hırsla birlikte yoluna sokmaya çalışıyoruz. Sonuçta hepimiz sporcuyuz. Yani hep dışarıda şey diyorlar ya işte biz şöyle farklı farklı anlatıyorlar ya işte ben olduğu gibi anlatmayı severim. İnsanların da bilmesini de çok isterim zaten böyle nasıl başarılı olduğumuzu. Yani sonuçta her şey günlük günistanlık geçmiyor. Kamp ortamlarını az çok siz de biliyorsunuzdur. Yeri geliyor sıkıcı oluyor, yeri geliyor neşeli oluyor. Oraya gelirsek grupta gerçekten de İngiltere karşısında ilk başta çok kötü başladık. Yani 11-0 ya da 13-0 diye falan hatırlıyorum ben. Çok sağlam başladılar. Yani <laughs> ben orada bir atraksiyona girdim. Yani bir teknik faul aldım zaten. Kasıtlı bir şekilde yaptım bunu. Tecrübeme güvenerek. İngiltere'nin çok iyi skoreri vardı. Center'ı Lee Manning. Ya adam da o gün inanılmaz coştu yani. Durduramıyoruz bir türlü. Yani biz takım halinde kaosa girdik açıkçası. Yani ne olduğunu şaşırdık yani. Direkt kafadan öyle başlayınca biraz da hakemler falan ittirince onları sonuçta biz <laughs> Türk takımları yurt dışına çıktığımızda her zaman karşılaştığımız şeyler. Yani branş fark etmiyor bu. Daha sonra o gazla bir ara 20-25 sayıya falan çıktık İngiltere'ye. Yani bu çok fazla alışılmış bir şey değil. Çünkü İngiltere gerçekten de çok iyi bir takım. Hep kürsüde olan bir takım. Hep olimpiyatlarda derece alan, madalya alan bir takım. Bizden de zaten Avrupa 40-50 sene önce önde gidiyordu zaten. Biz işte biraz önce konuştuğumuz gibi 2009'dan sonra çok fazla böyle yükselişe geçtik. Yani şimdi hep avaraj takımken şimdi insanlar bizle karşılaşmamak istiyor. Grupta Almanya'yı da bir sanırım 40 veya 50 sayı o civarında yendik. Bu tarihimizde yok böyle bir şey. Yani herkes böyle bir oldum havasına girdi işte şudur budur. Biz çeyrek finali geçtiğimizde ben Almanya ile karşılaşacağımızda arkadaşları kaptan olarak çok uyardım. Yani önce Can hocamız da zaten bunun toplantısını birebir yaptı. Yıllardır bir tecrübemiz var. Bunu ilk başta gittim kaptan olarak antrenörümle paylaştım. Hoca da bana zaten sonsuz güveniyordu. Yani aramız zaten abi kardeş gibiyiz böyle. Yani dışarıda abi kardeş, sahanın içinde antrenör oyuncu, o disiplini hiçbir zaman zaten bozmadık. O da sağ olsun dinledi beni. Ben takımı aldım, birebir toplantı yaptım. Yani grupta bu kadar sayıyla galip geldik ama yani bu bir ölçü değil. Bu sonuçta Almanya sistemli bir takım. Duvar gibi karşımıza çıkacaklar dedim. Yani sakın oldum havasına girmeyin. Yoksa geri gelemeyiz. Bu kadar emek boşa gider. O yüzden kendinizi motive edin. Normal maça hazırlanıyormuş gibi hazırlanın. Yani yarı final sonuçta maçı.
Yendiğimiz takdirde finale çıkacağız. Ki dediğim de oldu. Maç başladı. Zaten adamlar gruptaki o mağlubiyetin acısını bir şekilde çıkarmak için ellerinden geleni yaptılar ki maçın sonuna kadar hep kafa kafaya gitti. Yani maçın içinde de bazı şeyler yolunda gitmedi açıkçası. Boş turnikeleri kaçırdık. Oyun disiplininden yeri geldi koptuk. Camiadaki insanlar bilir. Yani az çok benim oyun stilimi bilenler bilir. Ben genelde hep takımı oynatmaya çalışırım ilk başta.
Hı hı.
Takım düştüğü yerlerde ben devreye girerim, sorumluluk alırım. Ki o gün de öyle bir maçtı. Yani baktım işler kötü gidiyor. Direksiyona geçtim diyebilirim size. Yani bu yine söylüyorum, ukalalık olarak algılanmasın. Orada böyle bir şey aldım üstüme, sorumluluk aldım. Almam da gerekiyordu zaten. Maçın sonuna kadar hep kafa kafaya gitti. Son dakikada zaten son 30 saniyede mi 20 saniyede falan maçı aldık. Öyle hatırlıyorum. İnanılmaz bence oradaki kupayı almamızdaki dönüm noktası bence o maçtı. Bir gruptaki İngiltere maçı, bir de yarı finaldeki Almanya maçıydı bence.
Hı hı.
Finale çıktığımızda zaten <laughs> oraya gelene kadar 3 tane final, 3. 4. finalimizdi yanlış hatırlamıyorsam 2009'dan sonra. Ben artık şey dedim ya, ben sıkıldım bu durumdan. Ya şampiyon olmamız lazım dedim. Finaller her zaman %50 %50'dir. Kim daha çok isterse, kim daha az hata yaparsa maçı alacağını söyledim arkadaşlara. Eğer dedim kazanmak istiyorsanız varınızla yoğunuzla burada savaşmalısınız. Bir önceki maçta gördünüz. Grup maçlarında hiçbir şey belli olmuyor. Kaç fark attığınız fark etmiyor. Yani turnuva havası çok başka oluyor yani. Çocuklar da bayağı bir motive oldular maça. Yani bütün takım halinde kenetlendik. Ciddi anlamda maça çıktık. Kazandık. Ya inanılmaz bir duyguydu. Yani yine o maçta da kafa kafaya maçın sonlarına doğru zaten aynı Almanya maçı gibi oldu. Zor geçti. Son topa kadar kimin kazanacağı belli değildi. Sonra işte bir faul atışlarıyla falan maçı kazandık. İnanılmaz bir duyguydu. Yani sonuçta hiç tatmadığımız bir şey. Yani bu kulüp bazında Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu olsun, işte ne bileyim bu tarz böyle kupaları, büyük kupaları, kıtalar arası kupası hepsini almış biri olarak söylüyorum. Bu çok başkaydı. Yani milli takım bazında Avrupa'nın en iyisi oluyorsunuz. Yani dördüncü defa finale çıkıyorsunuz. Dördüncü defa, dördüncüsünde şampiyon oluyorsunuz. Yani ki hele bizden 40-50 sene önce önden giden bir ülke, aslında bir ülke değil, geneli öyle.
Hı hı.
Onları çok geriden gelip yakalayıp bir de Avrupa'nın en üstüne oturmak, yani final oynayıp şampiyon olmak inanılmaz bir duygu. Yani bu tarifi yok ya gerçekten. Hatta o gün ben maçtan sonra Bir ara kendimden geçtim. Gerçekten kendimden geçtim. Hatta potaya falan çıkmaya çalışıyorum böyle. Bayağı bir uğraş sonucu çıktım. Ya o yorgunluğun üstüne bütün turnuvanın yorgunluğu da vardı. Hele o maçta inanılmaz derecede yorulduk. Fileyi kesmek için çıkacağım diye bayağı bir cebelleştim. Yani bir maç daha orada oynadım gibi öyle söyleyeyim. <laughs> Yani inanılmaz keyifliydi yani, güzeldi. Biz iyi bir jenerasyon yakaladık dediğiniz gibi. Sonuçta kimse kalıcı değil. Sporda dün yoktur. Her zaman bugün var yani. Çok fazla genç, gerçekten yetenekli oyuncular var. Yani yerimizi doldurabilecek, belki bizden daha iyi olabilecek bir jenerasyon söz konusu. Ama bu doğru sistem ve çalışmayla alakalı. Yani onları yetiştirmeyle alakalı.
Hı hı.
İnşallah, ben inanıyorum. Sonuçta büyük bir ülkeyiz. Sporcu anlamında da inanılmaz potansiyelimiz var. Çok fazla potansiyelimiz var hem de. İşte dediğim gibi bunu işleyebilmek, doğru yetiştirebilmek önemli. Ben hep şunu söylüyordum. Basketboldan sonra, çünkü çok 20 küsür sene oldu. Milli takımda da 10 seneden fazladır. Senesini unuttum yani, öyle söyleyeyim. Kaptanlık yapıyorum. Hep diyordum ki işte ya yoruldum artık yani basketbol bittikten sonra çekileceğim bir köşeye diyordum. Bazı şeyleri görene kadar. Artık fikirlerimi çok değiştirdim. Yani basketbol hayatım bitse de basketbolun içinde kalacağım. Yani bunu bütün genç arkadaşlarımıza, bizden sonra gelen jenerasyona bunu en iyi şekilde vermek için elimden geleni yapacağım. Yani bu kadar yılın donanımını, tecrübesini onlara aktarmayı düşünüyorum. İnşallah düşündüğümde olur. Savaş gibi düşünüyorum ben. Yani bu da sonuçta taktik oyunu. Yani insanların bir şeyleri kolay elde etmelerini ben sevmiyorum açıkçası. Yani kendi çocuklarıma da aynı şekilde davranıyorum. Yani hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Bir oğlum bir kızım var. Onlara da hep aynı şeyi söylüyorum. Yani hiçbir şey kolay gerçekten de elde edilmiyor. Hayat zor. Ne kadar çok istersen, ne kadar çok savaşırsan, ne kadar aklınla hareket edersen o kadar çok iyi yerlere gelirsin, iyi şeyler kazanırsın diye hep söylüyorum. Aynı şeyleri benden sonraki arkadaşlarıma da zaten söylüyorum. Yani bir nebze abilik yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar, hala da yapıyorum. Yani inşallah onlar için de güzel olur.
Hı hı.
Daha iyi yerlerde olurlar inşallah. Temennim bu yönde. <laughs> Ya çok fazla şey oluyor ama 2017'den işte gitmeden 2 gün önce Murat Aslanoğlu, şu anda takım arkadaşım zaten Antep'te. Bu arada Antep'e transfer oldum bu sene ben. Onunla bir şeyimiz olmuştu. Baya böyle bir hararetli bir kavgamız olmuştu. Saha içinde ben asker gibi düşünün. Yani Disiplinsiz davranışlardan asla hoşlanmıyorum. Yani o disiplinsiz davrandı diye değil. Aramızda bir şey oldu. Milli takım bırakıp gitme seviyesine geldim yani. O şekilde bir durumumuz söz konusu oldu. Ama bu biraz da taktiksel bir şey oldu aslında. İnsanlar bazen böyle kaos ortamından faydalanabilirler. Yani bu çok ince bir çizgidir. Böyle bir şey oldu. İnanılmaz derecede böyle bir kenetlenme oldu. Hiç olmadığı kadar gerçekten yani hiç olmadığı kadar bir kenetlenme oldu. Yöneticimizden işte malzemecimize kadar inanılmaz derecede bir bütünlük haline geldi.
Hı hı.
Çok da güzel oldu. Tuttu yani. Bir strateji biraz da tuttu. <laughs> Tutmaya da bilirdi tabii. Bunların hepsi bir risk. Sonuçta taktiksel şeyler. Kaostan beslenmek diye bir şey vardır. Bazen işte insanoğlu biz psikolojik bir yapıya sahip olduğumuz için bazen böyle bu tarz şeylerden de beslenmeyi bilmek lazım yani diye düşünüyorum.